Her şey sanki dün gibi. Eski sayfalar bir bir açıldı. Bir film şeridi gibi geçti gözlerimin önünden. Esen rüzgar getirdi sıla kokusu. Duygularım savrulur oldu. Hayalin, hayalin gözlerimde. Mazin kelebek oldu uçtu. Yüreğimde bir sızı. Dilim lal oldu. Ne bir söz, ne düşünce. Bütün benliğim sarp yokuşlarda kaldı. Tarlalarda güneş açtı. Donuk karlar var otların uçlarında. Günlerim hasret, anılarım hasret oldu. Hatıraların bir bir canlandı. Yine bir sızı, yine bir özlem. Hislerim geçmişin satırlarında. Tükenip gitse de yıllar, her şey ama her şey sanki, sanki dün gibi.